Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün mini garajımı size tanıtıyorum. Aşağı yapmanız gerekenler çok basit. Aşağıdan abone olup like atıyorsunuz. Bildirim açıyorsunuz ve şimdi oyunlarımıza başlayalım. İlk arabamız bu. İlk arabamız bu canavar kamyon. Bak şöyle bir şey yani. Bak bu şöyle bir şey. Diğerine geçiyoruz. Bisiklet süren köpek. Bu ne oğlum? Abi bu ne? Çocuklar
Baba bu ne?
Çocuklar bunu görse gülme krizine girer. Bak şöyle.
Bence bence en komik oyuncağımız bu değil mi?
Hı hı.
Bisiklet sürüyor. Şuradan kurması şeyi de var. Böyle gidiyor. Diğer arabamız ne?
Diğer arabamız mavi bir araba.
Bence güzel.
Tamam. Şimdi diğer onun tekerlekleri sallıyor bir de bunun. Şimdi diğer arabamıza geçiyoruz. Oğlum bu, bu ne ya? Küçücük bir şey.
Bence bu da çek bırak bence. Bak çekiyorsun, bırakınca gidiyor. Bak.
Bu arada bu arada bu arada arabayı e, e, bu arada arabayı döndürünce drift atıyor.
Hmm.
Şimdi ne geçiyoruz? Bu uçak bildiğin. Bak şöyle yapıyorsun. Bak şöyle yapıyorsun.
Aa, sesi de çıkıyormuş. Çok güzel. Peki gidiyor mu kendi kendine?
Ya.
Bir deneyelim mi?
Kendi kendine kendi kendine o da o da şu araba gibi. Şöyle geriye.
<laughs> Bence çok güzel, çok iyi. Bak şimdi bak. Şimdi bir tane daha deneyelim. Bekle, bir tane daha deneyelim.
Geç.
Bu arada e, sonuna kadar bütün arabaları deneyelim. Sen diğerlerini de getir. Ben uçağı deneyeceğim. İlk uçağımızı deneyelim o zaman. Şöyle ışığını da açayım.
Oha!
Bence iyi gitti.
İsrail'deki uçak gibi uçtu.
Şimdi canavar canavar kamyon deneyelim.
İsrail'deki uçak.
Canavar kamyon deneyelim mi?
Ha, ben deneyeceğim onu. Onu ben deneyeceğim.
Tamam ama çok iyi atman lazım. Tamam, o da iyi. O da güzel gitti.
Sıradaki arabamız bu küçücük bir araba. Şimdi bunu deneyeceğiz.
Bu, bu, bu köpeği de deneyelim bir saniye.
Ya ilk önce bunu deneyelim bence.
Tamam.
Bak bunu şöyle götürüyorsun. Bakın nasıl gidiyor. Hadi <laughs> Bir kere annem senin arabanı kullanırken de drift atıyordu.
Vay, drift atıyor. Harika bir araba bu. Evet, hatırlıyorum.
Sıradaki, sıradaki aracımız bu. Tura.
Hadi onu da deneyelim. Onu da deneyelim Tuğra. Hadi sürsün. Hadi sür.
Aa!
Ne?
Hayır. Baba bak nasıl sürüyor.
Tamam tamam. Tamam, Turan'ın arabasını geri ver. Tamam.
Sıradaki bu.
Tamam, videomuz burada bitiyor. Ee, Buğra, söylemek istediğim şey var mı?
Arkadaşlar bak dediğim gibi kanala abone olun. Bay bay. Hoşça kalın.